Burada ne yapıyorsun?
<laughs> Kaybettiğim bir yüzüğü arıyorum ve sanırım burada olması gerek. Çünkü onu hiçbir yerde bulamadım. Dairede hiçbir yerde yok.
<laughs> Pekala, ararken yardımcı olayım mı?
Aa, evet, evet, teşekkür ederim. Sana bir şey söyleyeceğim. Sen iyi bir arkadaşsın. Her zaman başkalarına yardım etmeye gönüllüsün. Ve benim için de yardım ediyorsun. Teşekkür ederim.
Neden böyle söyledin?
Bak, biliyorum Luna ve ben geçen sene dünyadaki en iyi arkadaş değildik ve bir sürü hata yaptığımın bilincindeyim ama hepsinden dolayı çok pişmanım.
Şey, hata yaptığını biliyor olman ve bunda sorumluluk almak istemen güzel ve ayrıca bu çok iyi Ambar çünkü tavrını değiştiriyorsun.
<laughs> Çok doğru, haklısın. Ve söylememe izin ver, Roda Fest için seçilmiş olmandan dolayı çok mutluyum gerçekten. Keşke takımdan ayrılmasaydım.
Ama sen yine de geri dönebilirsin değil mi? Eğer istersen bu harika olur.
Hmm.
Böylece daha yükseğe uçabiliriz.
Evet, öyle mi dersin? Bilmiyorum, bilmiyorum. Simon, son anda onları terk ettiğimden dolayı çocukların geri gelmemi istediklerini sanmam.
Tamam tamam, hepimizin ikinci bir şansa ihtiyacı vardır, tamam mı? Düşüneceğine dair bana söz ver.
Tamam, sana söz veriyorum. Sen de Open hazırlanmada bana yardım edeceksin, tamam mı?
<sighs> Bak Ambar, doğrusu şu ki... E... Tamam. <laughs>
Let me out the dark, back to the start, watching every footstep in front of me.
Evet, nasıldım?
Çok iyi. <laughs> Çok iyi Ambar. Çok güzel bir tekniğin var. Bu, bu çok önemli. Aslında bak, bu en önemli şey değil. Eğer rahatsız olmazsan bir şey söyleyeceğim sana.
Tabii tabii, rahatsız olmam.
Bak, bazen müzikte hissetmek çok önemlidir. Seni daha fazla hissetmeye ve hissettiğin şeyi yapmaya davet ediyorum. Ne dersin? Bence yapabilirsin.
Hı hı.
Evet.
Been chasing fire, been walking on wire.
Ee, hayır, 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 hayır. Yapamam, yapamam. Birdenbire bu şekilde şarkı söyleyemem. Hissediyorum. Hep şarkı söylüyorum, evet.
Ambar, düşünmeyi bırakmalı ve hissetmeye başlamalısın, tamam mı? Bunlar iki farklı şey.
Tamam, pekala. Olana kadar deneyeceğime dair sana söz veriyorum. Ama şimdi ne istiyorum biliyor musun? Open'da söyleyeceğin şarkıyı bana söylemeni istiyorum.
Ah. Pekala. Aslında şu an pek de havamda değilim.
Neden ki? Ne oldu Simon?
Çünkü...
Simon, ne, ne zaman ihtiyacın olursa bana güvenebileceğini bilmeni isterim.
Sağ ol ama... Bak, bu solist olma işi bana biraz pahalıya mal oldu.
Hmm, orkestrayı mı özlüyorsun?
Hı hı. Evet. Yani orkestradan çok arkadaşlarımı. Çünkü Nico ve Pedro benim dostlarım. Ve ayrıca iş arkadaşlarım ve hepsinden öte özellikle kardeşim onlar.
Tabii, evet seni anlıyorum. Evet, en çok sevdiğim kişilerden uzak olmak hiç kolay değildir bilirim. Ama aynı zamanda geleceğini de ihmal edemezsin. Bak, bazen biraz egoist olman ve daha çok kendini ne istediğini düşünmen gerekir. Ve eminim ki Nico ve Pedro hiç göstermeseler bile arka planda dünyadaki en mutlu insan olmanı ve en çok sevdiğin şeyi yapmanı istiyorlardır.
Bak ben de onların mutlu olmalarını istiyorum, tamam mı? Sana yemin ederim gerçekten. Ama arkadaşlarım olmadan aynısı olmuyor. Bu yüzden hissetmenin önemli olduğunu söyledim sana.
<laughs> Evet, artık biliyorum ve kesinlikle olmaz.
Anladın mı?
İnsanlar değişir ve durumlar da değişir. Ama bunun bir son olduğunu düşünmemelisin. Bak, bunu yeni bir şeyin başlangıcı olarak düşün. Yeni bir dönem ve ayrıca yeni bir Simon da.
<laughs> Yeni bir Simon. Kulağa komik geliyor değil mi? Ama belki de haklı olabilirsin.
Sana bir şey mi söyledim? Ben her zaman haklıyımdır. Ve eminim ki Simon yeni mücadelelere hazırsın.
<laughs> Ambar ambar ambar. Peki. Senden ne haber? Yarışmaya katılacak mısın yoksa sen...